Hakkındaki terör soruşturması meselesini konuşalım.
Şu iletişimle ilgili ben de birkaç şey söyleyebilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Ya şimdi tabii yani iletişimde şu işi belki de çok basitleştirmemek lazım ama Altılı Masa aslında bir komisyon da kurdu. Yani bu süreci bir biçimde koordine etmek için. Yani buralarda daha dikkatli çalışmalı ve kamuoyuna mesaj vermeli. Sonuçta Figen Hanım
Siz Kılıçdaroğlu ile Akşener'in bu Saraçhane soru, yani ne yanlış?
yanlış, çok net. Böyle bir tartışmayı kamuoyu önünde yapmak yanlış.
Yapmak yanlış.
Hı.
Evet.
Yani bunun kabul edilir bir yanı yok. Ya bu
Her sorulan
Aradım,
şeffaflık.
soruya cevap vermek
aradım,
Ya tabii.
yanlış.
aranmadım.
Yani şimdi Figen Hanım tam doğru söylüyor diyecektim.
Yani.
Yani şimdi siz her soruya cevap vermek zorunda değilsiniz. Detayları da çok konuşmak zorunda değilsiniz. Şimdi bakın Kılıçdaroğlu önemli bir hamle yaptı. Saraçhane'den sonra. Ekrem İmamoğlu ile grup toplantısına birlikte girmesi ve oradaki konuşma süreci buraya taşıdı. Bazen süreci doğru yönetirseniz iş başka bir yere doğru evrilebilir. Burada da yani biraz işin sorumluluğu Akşener ve Kılıçdaroğlu'nda. Yani hızlı bir biçimde bir araya gelip kameraların karşısına birlikte geçmeliler. Evet, tabii geçmeliler yani.
Ha, onu soruyorum. Yani evet.
Ya 5 Ocak'ta toplantı var biliyorum. Biliyoruz yani.
Hı.
<clears throat> Yani 5 Ocağı bile beklemeye gerek yok. Yani ortak resim vermek her zaman önemlidir. Şimdi bir yıllık bir çalışmadan sonra altılı masayla ilgili iktidar cephesi de bunlar parçalanacak, bölünecek, işte şöyle olacak, böyle olacak dediği bir ortamda sizin kendi seçmen kitlenizi motive etmenizin yolu bu tür tartışmaları derinleştirmek değil, tersini yapmak. Ortak resmi güçlendirmek.
Sayın Saraç, şu anda yan odada taverna sesi geliyor, biliyor musun? Çalgı sesi geliyor. O yan odayı biliyorsunuz.
Ya tabii yani şey gelir normal. Şimdi ya değişim biraz şöyle bir iş. Yani o yüzden de ben bazen garipsiyorum Kılıçdaroğlu'nun hamlesini, o yüzden çok önemli buldum. Yani İmamoğlu meselesinde. Ben birinci gün
Önemli derken şunu mu kastediyorsunuz? İşte Almanya'daydı Kılıçdaroğlu.
Evet.
Sonra Akşener gitti. Bunu eleştirenler oldu vesaire. O bağlamda mı önemli buldunuz?
Ya tabii önemli ve bakın orada İmamoğlu çok aldı.
Yani inisiyatifi ha.
Bakın İmamoğlu çok daha iyi bir dil kullandı. Dikkat edin, İmamoğlu Saraçhane'den bugüne kadar onun detaylarını tartışmıyor. Yani birinci gün ya da ikinci gün sanıyorum bir açıklama yaptı. Son doğru olan bu siyasette. Yani siz bütün detayları konuşmak zorunda değilsiniz. Tam tersine siyasi olarak onu bir biçimde başka bir yere doğru taşımanız gerekiyor. Kılıçdaroğlu bu hamleyi yaptı. Yani kendisi açısından, çünkü siyasette sonuçta temel hedef önemlidir. Ya oraya yönelme önemlidir. Ya burada şu kararın verilmesi lazım. Yani süreci hızlandırmak lazım. Ben tabii söylediğine de katılıyorum. Yani şimdi Ocak'ta aday belirlenince diğer tartışmalar devre dışı kalmış olacak. Bugüne kadar ne konuşursak konuşalım devre dışı kalmış olacak. Ama bunu hızlandırmak zorunda altılı masa.
İYİ Parti de bir şeye karar vermeli bakın. Yani İYİ Parti reflekslerinde bir şey yapıyor. Merkez Sağ Parti refleksini ortaya koyuyor. Zaman zaman da ikinci bir MHP olmaya çalışıyor. Olmaz.
Evet.
Şimdi bu bir siyasi tercihtir. İYİ Parti, İYİ Parti yapan merkez sağ tercihidir. Merkez sağ parti olacağım tercihidir.
O tercihi yaparsa zaten çok daha yükselir merkez.
Yani şimdi bakın bu
Ya burada bu konuştuğumuz meselelerde merkez sağ refleksiyle MHP refleksi nereye tekabül ediyor?
çok bağlantılı bir şey. Bakın bence karışıyor iş.
Evet, kesinlikle karıştı.
Bak karışıyor şeyde İYİ Parti.
Ne, örnek.
Ben söyleyeyim, bakın söyleyeyim.
Hı.
Mesela diyelim ki HDP ve Kılıçdaroğlu adaylığı bağlantılı işler. Yani şimdi
Merkeze gelmesine engel yani bu anlayış.
tabii. Yani şimdi mesela HDP ile ilgili Babacan'ın tavrı doğru. Yani ben de Saraçhane'de olduğum için canlı olarak da dinledim. Davutoğlu'nun tavrı doğru. Saadet Partisi'nin tavrı doğru. Bakın bunlar Kürt meselesi ve HDP meselesinde çok net davranıyorlar. Yani bugün Gelecek ve Deva Doğu ve Güneydoğu'da bir karşılık buluyorsa bu politikaların sonucu. Şimdi merkez sağ dediğin nedir?
Merkez sağ dediğimiz nedir? Den reklamdan sonra devam edelim.
Ya hemen bitti mi ya?
Olur mu?
Yine Sayın Saraç'la reklama gidiyoruz.
Evet, yine sizde kaldık. Hep size denk. Saraç'ın sözünü kesmiştik. İletişim meselesiyle alakalı konuşuyorduk.
Evet yani
Merkez sağ demiştiniz en son.
İYİ Parti ile ilgili bir değerlendirme yapmıştım.
Merkez sağ nasıl olur? Orada kaldık. Evet.
Tabii, evet doğru merkez sağ. Ya şimdi Türkiye'nin aslında bir merkez sağ partiye ihtiyacı var. Normal olarak DEVA, Gelecek bunlar merkez sağ oynayan partiler. Ama Türkiye uzun süredir yeni alternatifler çıkarmıyor.
Örnek verecektiniz bu arada.
Merkez sağla ilgili.
Merkez sağ, bu yani merkez sağ ve milliyetçi, yani MHP geleneği,
Ha niye şey diye? MHP şey. Geleneği değil de şöyle refleksler, bazen refleksler vardır ya, ideolojik refleksler vardır.
refleksi yanlış söyle. Doğru.
Yani İYİ Parti'de Meral Akşener'de yani HDP meselesindeki yaklaşım MHP, tipik MHP yaklaşımı. Yani hatırlatmak isterim mesela bu bir sabah kahvaltısına davet meselesi kapıyı çaldığında Demirtaş'ın yaklaşımına Meral Akşener kısmen o zaman pozitif bir cevap vermişti.
Evet.
Merkez Sağ Partisi aslında bu tür sorunlarda hele hele aslında 21. yüzyılın ilk çeyreği biterken kimlikler üzerinden yürüyen bir siyasete tavır alması gereken bir siyasettir Merkez Sağ. Bu anlamıyla da İYİ Parti bu sorunu çözse kafasında, yani HDP'nin bir biçimde, ki HDP zaten seçime ayrı girecek. Kapatılacağını da biliyor muyuz? Büyük ihtimalle kapatılacak HDP. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimi çok önemli bir seçim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde senin mutlaka HDP oylarını alman gerekiyor.
Ben de büyük olasılıkla kapatılmayacağını düşünüyorum.
Umarım sizin dediğiniz olur. Umarım sizin dediğiniz olur ama ben mevcut verilerden Aldığım duyumlardan kapatılacağı, HDP'nin ona yönelik bir hazırlığı var zaten. Bir arka plan. Ayrıca siyasi yasak da geleceği 500 küsur isme de
Ayrıca İmamoğlu kararı da bir referans aynı zamanda HDP davasında ne olacağına dair.
ya kesin yani bu iktidarın hocam, bu iktidarın şeyi yok artık. Kuralı yok. Kuralsızlık kural haline dönüşmüş.
Kural olduğu için yapacak diye düşünmüyorum ben.
Siyaseten doğru olacağı için.
Bunu pragmatik olarak düşündüğünü düşünüyorum.
Ya şimdi ama şu ben
Ama tabii İmamoğlu davasındaki pragmatizmin karşısındaki akıl tutulması devam ederse ona bir şey diyemem.
bakın ben şöyle düşünüyorum, yani konuyu değiştirmek için değil, bağlayacağım o anlamıyla diğer konuya geçmenizi sağlayacağım. Bu iktidarın normalleşmesi, yumuşaması, liberalleşmesi, Türkiye'yi başka bir yere doğru taşıması mümkün değil. Bakın bunu çok net görüyorum. Yani bu iktidar daha sertleşecek. Keşke böyle olmasa, keşke yanılsam, daha sertleşecek. HDP'nin kapatılması dahil olmak üzere. Ki mesela şöyle kaygılarım var. Mersin Belediyesi'ne de benzer bir operasyonun yapılacağını öngörüyorum.
Niye Mersin? Adana değil de Mersin mesela.
Adana'da da var. Mersin'de şöyle bir şey oldu. Hatırlayın. Mersin'deki terör saldırısından sonra alelacele belediyeden isimleri topladılar.
Evet.
Oradan bir kişiyi tutukladılar. Terörle alakası olmayan bir şey. Eski ilintiliymiş gibi yaptılar.
Sanki ilintiliymiş gibi göstermek için.
20 kişiyi gözaltına aldılar. Onların sonra hepsini bıraktılar. Ama şu anda İçişleri Bakanı yeniden açıkladı. Oraya yönelik de benzer bir şey var. Şimdi İmamoğlu'na tabii böyle bir imaj, yani bu böyle bir imaj, yani bir de tek yer olmuyor.
Komple bir imaj vermek için. İmaj anlamında onu tamamlıyorlar.
Tabii 3-4 yer açısından
Evet.
bu anlamıyla bu iktidar bunu yapar. Muhalefetin tam da bunu düşünüyor olması lazım. Şeyin de İYİ Parti'nin de bunu görmesi lazım. Bakın Kılıçdaroğlu'nun altılı masayı kurması devrimci bir şey, hamle. Yani Marksizm açısından devrimciliği kullanmıyorum. Bazı şeyleri siz köklü değiştirebiliyorsanız önemli. Türkiye gibi bir ülkede iktidarın sürekli koalisyonlar kötüdür, şu kötüdür, yan yana geliş kötüdür lafını ettiği bir ortamda bir sosyal demokrat parti ile tandans olarak 5 sağ partinin yan yana gelmesi çok değerlidir ve aslında devrimci bir tavırdır. Şimdi bu devrimci tavrı büyütmek gerekiyor. Değişimlerin temel kriteri şudur. Ortalama düşünenler değişim yapamaz. Hele otokrasinin bu kadar geliştiği, tek adamlığın bu kadar geliştiği yerlerde sizin daha devrimci yaklaşımlar içinde olmanız lazım. Bunu şu anda altılı masa içinde yapabilecek en önemli aslında potansiyel parti İYİ Parti'dir. Şimdi İYİ Parti'nin bu hamlesi Kılıçdaroğlu'nun elini güçlendirir. Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliği çok konuşuldu.
Bir vaka mıdır bu? Bir vakadır. Yani Türkiye'de ciddi bir Alevi nefreti vardır. Yani kim ne söylerse söylesin.
Bunu kimse açık söylemez.
Tabii söylemez ama ciddi bir Alevi nefreti vardır. Ama siz seçmen kitlesini %100 olarak düşünürseniz o zaman şöyle düşünmeye başlarsınız.
Körüklenmiş nefret diyelim buna biraz da.
Hocam körük, bak bu tümüyle işin doğrusu ben bu işlerde kitapta yazan bir adam olarak söyleyeyim.
Ha, pardon.
700-800 yıllık yukarıdan aşağıya empoze edilmiş bir yaklaşımdır bu. Yani hiç öyle sokaktaki adamın işi değildir bu. Bu nefret söylemi yukarıdan aşağı. Bakın bugün Maraş katliamının yıl dönümü. Maraş katliamı ile ilgili dosyaları açmıyorlar. Bugün Maraş'ta Maraş katliamını protesto etmek ve ölenleri anmak için bir gösteri yapılacaktı.
Ben hemen kararını aldı.
Valilik kamu güvenliğini bozar diye yasakladı.
Evet.
Şimdi böyle bir ülke. Yarın Aleviler bir Alevi kurultayı yapıyorlar. Talepleri o kadar net ki. Yeni Kapı'da saat 10'da başlıyor. Laik, demokratik bir Türkiye istiyoruz. Ya bundan daha eşit yurttaşlık.
Eşit vatandaş olmak.
Şimdi Türkiye'de bu nefreti körükleyenler bugün var, yarın da olacak. Siyasetin değiştirme gücü nerede? Siyasetin sürece müdahale gücü nerede? Yani sen böyle bir ülke mi istiyorsun? Sürekli nefretin körüklendiği, kimlikler üzerinden yürüyen bir Türkiye mi istiyorsun? Eşit yurttaşların olduğu bir Türkiye mi istiyorsun? Kılıçdaroğlu bu işi de çözer. Türkiye gelişecekse eşit yurttaşlar toplumu olmalıdır. Türkiye gelişecekse etnik ya da dini kimlikleri aşan bir Türkiye olmalıdır. Şimdi ben Kılıçdaroğlu'nun inançsal ki...
Bu bizi refaha da götürür.
Tabii hocam yani ya adam 16.
Ekonomik refah da bu.
yüzyılda aşmış, başka bir yere evrilmiş.
Evet.
Sen 2022 yılında halen kimlik konuşuyorsun ya.
Evet.
Ya böyle bir ülke olabilir mi yani? Diye ondan sonra diyorsun ki ondan sonra diyorsun ki ben dünyanın 10.
Orta çağ zihniyeti işte.
ülkesi olamazsın kardeşim. Yani aklı ve bilim öne çıkarmadığın sürece toparlayayım. Böyle bir şeyde bakın işin sosyolojik boyutunda da işin siyasal yönelimlerinde de bu anlamıyla da ve siyasal açılımlarında da doğru isim Kılıçdaroğlu'dur. Kılıçdaroğlu Türkiye'nin değişmesinde ciddi bir rol oynar. Ve Türkiye'nin değişmesi lazım. Yani hepimizin ortak derdi Türkiye'nin demokratik bir ülke olması, hem bölgede hem kendi içinde hem bölgede etkin bir ülke olması değil mi? Bunu bu yapar. Burada da bu yaklaşım yapar. Burada da İYİ Parti'ye ciddi bir sorumluluk düşüyor. Yani İYİ Parti bu tartışmayı derinleştirerek süreci pozitif olarak etkilemez. Süreci negatif olarak etkiler. Buna izin vermemek lazım. Çünkü sonuçta 6 siyasi parti hepimizi bir sorumluluğa dahil ettiler. Ve şu anda Meral Akşener eski Meral Akşener değil. Kılıçdaroğlu eski Kılıçdaroğlu değil. Ali Babacan eski Ali Babacan değil. Hepsinin, yani diğerlerini de sayabilirim de hepsi bugün başka bir pozisyondalar. Bunu görmeleri lazım. Ve şurası net, onunla bırakayım. Yani Altılı Masa Cumhurbaşkanlığı adaylığında Kürtlerden, HDP'den, sol sosyalist çevrelerden, merkez sağdan, mesela diyelim ki MHP'den ayrılmış ama İYİ Parti'ye gitmemiş isimler var. Buralardan oy almadan seçilemez. Bu da %20'ye tekabül eder. Yani %40'ın üzerine konacak bir %20 bu ülkede seçimin kaderini belirleyecektir. Bunu görerek bu sorumlulukla hareket etmesi gerekir diye düşünüyorum.